Evet, şimdi görüyorsunuz motorumuzun markasını gösteriyorum şöyle. Yamaha M T yirmi beş. Kontak donmamıştır inşallah. Kontağı takabilirsek çalıştıracağız da. Kontak donmuş. Kontağı açarsak motoru çalıştırırız. Şöyle bir yandan da videoyu kesmeyeceğim. Kesmemeye çalışacağım. Şöyle elimle ısıtayım kontağı. Bakın nasıl tek marş alacak. Kontağımız açılmadı ki motorun çalışmasını göstereyim. O derece soğuk. Hatta şöyle ısıtırken ne kadar soğuk olduğunu görün bakın. Bez donmuş. Görüyorsunuz. Yani motorumun sepetindeki bez bile donmuş. Bu kontağın açılması da yaklaşık bir dört beş dakika sürüyor arkadaşlar. Şimdi bir de yola çıkacağım bu havada bununla. Hadi kuzum. Kontağı çıkartıyorum, buz gibi oluyor. Elimle ısınıyor kontak. Sonra buz gibi oluyor. Videoyu da kesmek istemediğim için şöyle. Açılacak. Yani bu sorunları kontak donmasını muhakkak yaşarsınız diye düşünüyorum. Yani mümkün mertebe kontağınızı yağlı tutun. Kış aylarında özellikle. Heh, açılacak. Hadi. Hadi lan. Açıl oğlum. Hı. Reis geldi kendine. Bakın şimdi size görüyor musunuz abi? Çalışmama gibi bir durumu yok. Öyle bir şey olamaz. Akünüz orijinalse gerçekten yan sanayi orijinal akü çok fark ediyor bu arada, onu söyleyeyim. Çünkü orijinal akülerin biraz daha amperi